Arkadaşlar, Gönül Sarayım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sıcaklar çöktü. Havalar ısındı buralarda. Nasılsınız? Sizin oralar nasıl? <clears throat> Yorumlara yazın lütfen. Nereden izliyorsunuz? Burası Mersin ilçesi olduğu için arkadaşlar kurak geçiyor. Yani Mersin gibi nemli değil, merkez gibi değil. Sıcakları çok sıcak. Şöyle bitkilerimi göstereyim arkadaşlar. Biraz güneş geldi ama güneşte nasıl çıkıyor bilmiyorum. Arkada kalıyor güneş. Arkadaşlar çoğu bitkim satışta. Yine ilgilenen arkadaşlar, beni tercih eden arkadaşlara duyurulur ve çoğunu satışa çıkardım arkadaşlar. Yer dar çünkü yerim dar olduğu için elimde fazla olanları satışa çıkardım. Almak isteyenler kaçırmasın. Talep fazla, yoğun. İnşallah hepsine yetişebilirim. Çok teşekkür ederim benim bitkilerimi tercih eden arkadaşlarıma. Allah razı olsun. Şunlara bakın güzellikleri arkadaşlar. Ay taşım. Ay taşım bir tane arkadaşlar. Onu da üretmeye çalışıyorum. Şuraları güneş yakmıştı geçen yıldan. İnşallah bu yılda yaktırmam da. Şuna bakın arkadaşlar güzelliğine. Pembiş. Böyle. Böyle değişik arkadaşlardan var. Bol canavar arkadaşlar. Sen bilirsin kargosu. 5,5'luk saksıdan dolar taşar. Bunlar dolar taşar arkadaşlar. 5,5'luk saksı. Boyutunu size göstereyim. Şöyle bakın arkadaşlar. Saksı yanında. Evet, 5,5'luk saksıdan dolar taşar. Bakın şöyle. Şöyle. Şöyle arkadaşlar bakın. Yani benim aldığım bitkilerde minicik minicik oluyor. Bazıları büyük oluyor. Ya bitkisine göre. Ama bunlar fazlasıyla büyüdüler artık. Buz çiçeğim orada. Bakın ne kadar güzel. Turuncu turuncu oldu. Pembe pembe oldu kenarları.
Şöyle arkadaşlar. Pıtırcıklarım. Evet. Burada özel kızlarım. Klavatım. Bunun bir eşini sattım arkadaşlar. Bir iki taneydi bu saksıdan. Dün bir tanesi satıldı. Şurada sardunyamı göstereyim size. Rengine bakın arkadaşlar. Şurada kara kızım. Evet, Fred Ives. Burada karışık saksım, aranjmanım. Burada da minicik bir turuncu açan kalançoğum. Şöyle koyalım bari biraz hava alsın orada. Evet arkadaşlar. Böyle. Çiçek yolculuğumuz, serüvenimiz devam ediyor arkadaşlar. Çiçek dostlarım, canlar, çiçek canlar. Bakın turşumuz da açtı güzel güzel. İlk açanları sarı oluyor arkadaşlar. Sonraki birkaç gün sonra beyaza dönüşüyor. Bakın güzelim arkadaşlar. Rengine bayıldım. Çok güzel. Sakız sardunya. Burada da bebekler var arkadaşlar. Şuradaki kızlarımı göstermek istiyorum ama bunlar da açtılar. Çiçeklendiler maşallah. Bayağı bir güneşteler. Güneşi çok seviyor arkadaşlar bu. Bakın güzelliğine. Bu pıtır pıtır kısım da açtı. Örtücü tür. Şöyle kendime göre güneşlik yaptım onlara. Birazcık güneşten korumak için.
Evet arkadaşlar, tedibanslarımız da harikalar. Uzadılar, bayağı bir büyüdüler maşallah. Minik miniklerdi buraya fidelerini ektiğimde. Şu canan kısımda böyle açmakta. Yer örtücüler arkadaşlar, ben bayılıyorum yer örtücülerine. Arkadaşlar yine Instagram hesabımdan takip ederseniz oradan yazışırız, yardımcı olurum. Almak istediğiniz bitkiyi yazarsınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.